ÖSYM tarzı soru ve çözümleri. ÖSYM tarzı soru ve çözümler derken ÖSYM geçmiş yıllarda bu tarz sorular sormuş. Gelecekte de sorması muhtemel sorular demek. Bunları ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz? Bakıyoruz. 9. sorumuz. X ve Y elementleri ile oluşan X2Y bileşiğinde kütlece birleşme oranı mx bölü my 5 bölü 2'dir diyor. Buna göre 20 gram X ve 20 gram Y'den en çok kaç gram X2Y bileşiği elde edilir? Şimdi tepkime bir yazıyorsun. X artı Y'den X2Y oluşuyor. Tamam mı? Oran ne? 5'e 2. 5 gram X'ten giriyorsa 2 gram Y'den mi giriyormuş? Toplamda kaç gram bileşik oluyor? 7 gram mı? Şöyle 7 gram yazdık. 20 gram X alırsam peki ne kadar bileşik olur? 20 gram X. Bak şimdi bizim oranımız ne? 5'e 2. 5'e 2 oranı hiçbir zaman değişmemesi lazım. O yüzden X'ten toplamda 4 kat daha fazla alıyorsan Y'den de toplamda 4 kat daha fazla alacaksın. Bileşiğinde 4 kat daha fazla oluşacaktır. Niye? Çünkü bu 5 bölü 2 oranın hiçbir zaman değişmemesi lazım. Bak 20 bölü 8 ne yaptı yine? 5 bölü 2 yapmış oldu. Tamam mı? O zaman en çok kaç gram Y oluşurmuş? Bileşik oluşurmuş? 28 gram. Cevabımız A şıkkı. İster böyle yaparsın. İster sağ taraftaki çözümle yaparsın. Ama ben genelde soruları soldaki şu anki çözdüğüm gibi çözeceğim. Bu daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Tamam. Ha şunu sormuş olsaydın. Hocam 20 gram Y'den alsak X ne olurdu? Sen 20 gram Y'den alırsan 2'den 20'ye 10 kat arttı. 5'ten 10 kat artması lazım. 50 gram X olur. Elimizde 50 gram X var mı? Hayır. O yüzden Y'den almıyoruz. Hep biteni buluyoruz. Bitene göre hareket ediyoruz. Tamam mı? 10. sorumuz. Aşağıda karbon, demir, magnezyum, kalsiyum ve azot elementlerinin oksijenle yaptıkları bazı oksitler verilmiştir. Bu bileşiklerdeki kütlece birleşme oranları element bölü oksijen ise karşılarında gösterilmiştir diyor. Buna göre karbon, demir, magnezyum, kalsiyum, azot, oksijen elementlerinin her birinden eşit miktarlarda alınarak yukarıdaki oksitler oluşturulduğunda hangisinde kullanılan oksijen miktarı en azdır? Bana oksijen miktarını soruyor. Yani diğerlerini şurada birincisini göstereyim. Diğerlerini hızlı geçeceğim. Tamam mı? Karbonla oksijeni bir araya getirdin. Karbondioksit elde ettin. 3 gram karbona 8 gram oksijen giriyormuş. Niye? 3'e 8. Toplam bileşen kaç gramdır? 11 gramdır değil mi? 11 gram bileşin sadece 8 oksijen. Bak şunu da toplayıp ikisini toplayıp 8'i de diyebilirdin. 11 gram bileşin 8'i.
Buna bakıyorsun toplamda 9 gram. 9 gram bileşiğin ikisi oksijen. 5 gram bileşiğin ikisi oksijen. 7 gram bileşiğin ikisi oksijen. Burada da 23 gram bileşiğin 16'sı oksijen. Hangi miktar daha küçük? 9'a 2 daha küçük. O yüzden demir 2 oksit olacak cevabımız. Geliyoruz 11. soruya. Bileşiği oluşturan elementler arasında kütlece birleşme oranı 4'tür diyor. Bak şimdi. Karbon ve hidrojen bir araya gelmiş. Sana C2H6'yı oluşturmuş. Oran 4 olduğuna göre şurada gizli bir 1 var değil mi? 4 gram karbondan giriyorsa 1 gram hidrojenden girmiştir. Toplamda 5 gram madde oluşmuştur. Tamam mı? Buna göre 45 gram C2H6 bileşiğinde kaç gram karbon elementi var diyor. Şimdi oran hiçbir zaman değişmeyecektir. Doğal olarak 5'ten 45'e toplamda 9 kat arttığına göre diğerleri de 9 kat artmak zorunda. 9 katı artırdın. 36 mı yaptı? 4'ün 9 katı. Kaç gram karbon kullandık? 36 gram. Olay bu işte. Son sorumuzdayız. Bileşiklerinde birer gram mangan elementi kullanılırsa oluşan bileşik kütleler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir? Birer gram mangan derken eşit miktarda mangan kullanılırsa diyor. Eşit miktar dediğinde ne yapıyorduk? Manganları eşit diyorduk. Nerede? 2, 6'da. 2 ile çarptık 6 mangan oldu. 3 ile çarptım 6 mangan oldu. 3 ile çarptım 6 mangan oldu. Yazıyorum şuraya. MN 6 O 2 kere 4 8 mi yaptı? Yine MN6 O3 MN6 O9. Mangan miktarları aynıysa oksijen miktarı fazla olanın kütlesi daha fazladır değil mi? 9 oksijen var 3'te. 3 en büyük. Sonra 1, ardından da 2. Cevabımız ne oldu? C olmuş oldu. Evet. Ne oldu şimdi? Kütlenin korunumu kanunu ve sabit oranlar kanununu bitirdik. Standart sorular ve ÖSYM tarzı sorularda da okeyiz. Artık pekiştirme testine geçebiliriz.